Yapmayın. Aa, oğlumu koymayın oraya ne olur. Anne, anne. İskender, koymayın oğlumu.
Ne çabuk yer değiştik be İskender abi. Dün sen oradaydın, ben burada. Şimdi ise tam tersi. Başın sağ olsun. Neye ihtiyacın olursa ara. Ama neye ihtiyacın olursa sen bana babamın emaneti sayılırsın.
Estağfurullah. Emanet sensin.
Bu arada Bodrum'u kapatmışsın. Katili bulmak için. Anladım. Ama eskiden böyle şeylere babama haber verirdim. İşler aksamasın. Tekrar başın sağ olsun. İkisini birlikte gömecektik. İkisi birden ölecekti.
Ben bugün olan biteni tamamen öğrenirim.
O Vladimir'i buldunuz mu?
Aramaya devam ediyoruz.
Ucu bize dokunan bir şey olmasın Tahsin. Daha başında tökezlemek istemiyorum. Daha yapacak çok işim var. Git şimdi.